Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Diyez'deyiz. Yılbaşı etkinlikleri kapsamında geçen hafta gelen şu Holiday Gift Winter e, Gift ya da kutu e, toplama muhabbeti ve bunun üzerine e, Golden Star yapımı ile alakalı bu videoda nasıl yapıldığını göstereceğim. Hem de şu kutuyu yine bir bahsedeyim arkadaşlar. Nereden düştüğünü çokça soran hem yayınlarda hem videoların altında arkadaşlar var. E, genel bütün moblardan düşüyor arkadaşlar bu. Hani belli bir mobu yok. Levelinize bağlı olarak tüm moblardan e, düşürüyorlar. Hatta öyle ki solucanda ezik bir çara e, klanı alıp da kastırıp kendi yanında oturup toplayan bile olduğu söyleniyor. C Z'de daha çok düşüyor gördüğüm kadarıyla. Ama bundan önceki birkaç önceki videomda da Lezzer'da gösterdim. Saatte yirmi beş otuz arası atıyor. Ona da bakabilirsiniz. Kısaca her mobdan düşüyor. Bunu toplayacaksınız. yüz yirmi tane. Golden Star geçen seneki etkinlikte yapmak için e, kutu var mesela bu sene. Kutuyu yumrukla kesiyorsunuz ve şu soğan, patates e, bunlardan düşüyor ama onun yanında Holy Star atıyordu geçen senekinde. Bu sene öyle bir şey yok. Bu sene e, buradan alacağız Golden Star yapmak için Holy Star'ı. N P C'yi bir bulursak ha şuradan. Şöyle yapacağız. Şimdi kırk taneye Holy Star alacağız. Ben şu an üzerimde yüz yirmi bir tane olduğu için üç tane alacağım arkadaşlar. Bunu artık toplayıp buraya geleceksiniz. Yanlış almayayım da yanlış alıp da sonra bir kırk tane <laughs> daha için uğraşmayalım. Exchange Holy Star dedik. Evet arkadaşlar, tone'umuzu atalım. üç tane Holy Star'ımız var. kırk beş tane Spell Stone Powder'ımız var. Ve bir tane de Silver Bar'ımız var. Şimdi bunu yapmak için Hepa Shozin'e gidiyoruz. Orada yapacağız arkadaşlar. Yapımı zor değil. Sadece şu materyaller lazım. Hani bu e, şurası kırk beş M kadar yapıyor şu anki piyasasıyla. on M'de Silver Bar var. elli beş M'e mal ediyorsunuz bunu. Bunu aldığınız zaman sizin üzerinizde sabit kalıyor. Yan karaktere aktaramıyorsunuz yaptığınız itemi. Şunları bankaya koyabiliyorsunuz ama Golden Star yaptıktan sonra sadece yaptığınız çarda kalıyor. Bankaya koyamıyorsunuz, onu unutmayın. Yani sadece kullanacağınız karakteri yapabiliyorsunuz. E, atak olarak yüzde üç moblara daha fazla vurmanızı sağlıyor. Şurada görünmüyor atağın artışı ama moblara yüzde üç daha fazla vuruyor. Özellikle yüksek A P'li atak veren mage'ler için falan daha güzel bir şey ama yani Warrior için de en azından imkan varken yapılır, yapılabilir. Yani eğer ki yapmayan varsa etkinlik bitmeden yapsın arkadaşlar. Şimdi hemen ilkini bir yapalım. Şuraya bir tane Holy Star atacağız. on tane Powder atacağız. Combination diyeceğiz ve ilk şunu verdi. Bunda hiçbir şey yok şu an gördüğünüz gibi. Bu ilki özelliksiz arkadaşlar. Yani ikinciden sonra özellik var. iki ile üçün arasında hani az bir yüzde bir, yüzde iki çok bir fark yok. Şimdi şunu atacağız. Yine bir tane daha şunu atacağız.
on beş bunu atacağız ve tekrar combination diyeceğiz. Şimdi ikinciyi verdi. Bu yüzde bir daha fazla vurmanızı sağlıyor. Ve şimdi bunu atacağız. Yine bunu atacağız. Royale'e de katılayım. Bir tane silver var ve son olarak yirmi tane de en son Spellstone atacağız. kırk beş tane toplam Spellstone harcamış olacağız. Combination dedik ve şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar Gold Star'ımızı yaptık. Bunu da karaktere taktığımızda görüntüsünü göstereyim şöyle size. Ee, sanıyorum şöyleyken görünmesi lazımdı. Evet. Karakterin üzerinde gördüğünüz gibi şöyle bir yıldız dönmeye başlıyor. C'ye bastığınızda karakter uçuyor. Hani kanatla oynuyormuşsunuz gibi bir durum oluyor arkadaşlar bununla. Atak artışını şöyle karakterin üstünde bakın görüyorsunuz. Herhangi bir artış yok. iki bin dokuz yüz kırk birden yine aynı atağa gidiyor taktığımızda. Ee, sadece moba vururken yüzde üç farkını bunun görüyorsunuz. Yapımı bu şekilde. Droplaması da bu kutuları söylediğim gibi başta. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.